Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar kuka çalışması yapacağız nasipse. Tabi kukadaki sıkıntılardan birisi delim. Yani kukayı delerken malzeme çap gitme ihtimali yüksek. Önce bir taslağını yapalım. Taslağından sonra da delimini göstereyim ben sizlere inşallah. Kuka malzeme nasıl delinir? O şekilde. Hani ben çalıştığım şekilde göstermek istediğim için bu videoyu çekmek istedim. Farklı delim yapanlar da vardır illaki. Şimdi iki tane malzemeyi göstereyim ben size. Malzemenin üzerine ben tespih 7 milim yapacağım için 7 milimle çiziyorum önce. Şu şekilde. Arkadan ve önden çizdim. Şimdi zımparasını yapalım malzemenin. <clears throat> Şunu hafif kaldırırsak şu şekilde olur herhalde. Evet, malzememizi <clears throat> zımparamız yine 150 kum. İsteyen 100 ya da 120 de kullanabilir. Malzememiz bu şekilde. Önce köşelerini kırıyoruz. Dört köşeyi kırdık. Buradaki mantık iki elimizi güzel oynatabilmekte.
Evet, malzememizin zımparasını yaptık. Buyurun delim aşamasına geçelim. Şimdi delim aşamasına geçtik arkadaşlar. Malzemelerimizi deleceğiz. Hani inşallah merkezden gider malzemelerimiz. Şimdi malzememizi aldık. <clears throat> Böyle bir salgısı yok malzemenin çalıştırdığımız zaman. Şimdi bunu normal delimle delmiyoruz arkadaşlar. Bunu Proxxon'un mikromatı var ya, bununla deliyoruz. Hem tornamız dönecek hem bu mikromatımız dönecek arkadaşlar. Şu şekilde. Öyle deldiğimiz zaman merkezi daha rahat buluyor ve daha hızlı bir delim oluyor. Kendimiz merkezimizi işaretleyelim. Merkezi işaretledik. Mikromatımızı da çalıştırdık. Tabii önümde kamera var. İnşallah rahat ve güzel delebiliriz. Deliğin çap gitme ihtimali var. Kamera olduğu için net bir görüntü yakalayıp da delemedim. Şimdi malzememizi deldik. Bir bakalım, inşallah çap gitmemiştir. Şimdi burası merkezimiz. Arkadan çap gitmiş mesela bu malzeme. Hemen değiştirip başka malzeme takalım. Zaten kukayı işlerken 33 habbe olarak değil de biraz daha fazla kesmeniz gerekiyor. Lifli bir malzeme olduğu için sıkıntı yaşanabiliyor ister istemez. Merkezi işaretledik. Mikromatı çalıştırdık. İçini temizleye temizleye. Burası merkezde. Evet, arkası da merkezde. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi malzeme vardı zaten benim zımpara yaptığım. Bir tane daha deleyim ben. <clears throat> Ya böyle olduğu zaman matkap ucunun kaçma ihtimali yok kolay kolay. Diğer türlü matkap ucumuz kaçabiliyor. Şöyle merkezini bulduk. Mikromatı elimizle tutacağız. Matkap ucunun ağzını da temizleye temizleye.
Hem daha hızlı delim yapılıyor, hem daha merkezi gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok hafif sapma payları olabiliyor tabi. Doğal malzeme bu sonuçta. Ondan ötürü. Bir de farklı bir açıdan delim yapalım. İşte zoom yapamıyorum. Zoom biraz şöyle, evet. Zoom yapsam daha güzel olacak da. Telefonla anca bu kadar oluyor. Pardon. Şimdi malzemeyi taktık yerine. Elimize torna kalemimizi alıyoruz. Merkezini buluyoruz. Bu arada malzemeyi hiç görmeden bulmaya çalışıyorum. Merkezini buldum. Mikromatla bildiğimiz Proxa'nın mikromatı. Çalıştırdık mikromatımızı. Şu şekilde. Delimimizi yapıyoruz. Yani ufaktan bunda da kaçma olmuş. Ama mantık bu. Hani ben mantığı aktarayım diye şey yaptım. Anlatayım dedim. Kurtarır yani. Bu da kurtarır. 7 milim için bu da kurtarır. Bu şekilde delimini yapıyoruz arkadaşlar. Kuka malzemenin. Bilginize izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden.